Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Devlet Can Kayış. Bugün oyun kanalımın ilk videosu ile sizlerleyim arkadaşlar. Bu Lipton'un akıllı çay bardağını e, ahiret soruları soracağız arkadaşlar, birkaç tane. İlk sorumuz birazcık terbiyesizce, siz anlamışsınız zaten ne olduğunu. Yar diye gidiyor arkadaşlar. Şuna ilgilenmeyelim diyelim, bakalım neler olacak. Akıllı çay bardağı hazırlanıyormuş. Kendini hazırlıyor şu anda. Bakalım.
Selam, ben akıllı çay bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum.
Selam.
Nasıl mı? Onu birazdan görürsünüz.
Ha, bizimkini de bilirsin.
Hadi başlayalım. Şşt, yalnız bir dakika.
Başlayalım bakalım.
Önce şu çay poşetini.
Introya geçiyorum arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şimdi ilk sorumuz yarrak olacak arkadaşlar.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Hadi bakalım.
Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Herkesin bildiği bir şey ya.
Tamam?
Herkes biliyor, herkes.
Hadi başlayalım.
Hiç merak etme, herkes biliyor. Hadi başlayalım o zaman. Başla.
Parayla alınabilir mi?
Parayla alınır. Koparırsın, satarsın abi.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Sapı. Sapı. Sapı var diyelim ya. Vardır sapı herhalde.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Bazen yani. Bazen bazılarının daha büyüktür herhalde. Bilemiyorum. İncelemedim hiç ama.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Hayır.
Hmm, bu şey yenebilir mi?
Hmm. Vallahi yiyenler var. <laughs> Yiyenler var. Yiyorlar.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır, evet.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hayır. Niye kullandık cezasını ki abi?
Peki kokusu var mı bu şeyin? Dur bakayım.
Kokusu bil- bilmiyorum aga.
Ha? Var mı?
Kokusu ne diyelim kokusuna? Evet diyelim. Ne, ne bileyim. Bazen. Bakalım sıradaki soruya.
İçine bir şey konur mu?
Yok hayır, içine nasıl bir şey koyacaksın?
Peki zamanla büyür mü bu şey?
Vallahi büyüyor. Büyüyor, biliyor. Vallahi bilecek birazdan.
Gözleri var mı?
Yok. Tek gözlü. Sayılır mı tek göz? Sayılmaz. Hayır diyorum.
Bu şey genellikle yeşil midir?
Yeşil midir? Sanmıyorum abi. Halk değilse yeşil değildir herhalde.
Şirek şirek. Şirek yürüyor ya böyle kulakları.
Öf, peki bu pişirmeden yenir mi?
Nasıl Şirek'in böyle kulakları ne oluyor?
Hı?
Pişir, pişirmeden de yenir. Allah her türlü yenir. Ya yiyenler vardır yani. Çin'de falan da yiyorlar arkadaşlar. Yani hemen kötü niyetiniz olmasın.
Küçük bir şey.
Bazı, ne bileyim. Bazılarında yani herhalde.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Yok o kadar da varsa gidin yani. Gidin bir doktora gözükün lan.
Bu kırmızı bir şey mi?
Hayır. Son üç soru kaldı, bakalım ne yapacak. Salataya konur mu?
Şeyin
Konmaz. Vallahi konmuyor. Yeter. Böyle sorular sorma bak.
daha çok kışın mı görülür ya da kullanılır?
Bir daha yok. Bir de yapıyor böyle, salataya konur mu diye yiyecek herhalde.
Peki açık havada dışarıda bulunur mu bu şey?
Yok, alakası yok ya. Ne alakası var? Penis diyoruz abi.
Vücudun bir parçası mıdır?
Ne alakası var? He bak biliyor. Bak penis dedim hemen duydu o beni. Sen duyuyorsun değil mi beni? Aha. Vücudun bir parçasıdır.
Aa, böyle bir şey tutulur mu canım? Çok ayıp. Hiç yakıştı mı sana?
Adam bildi lan. Adam bildi oğlum. Sonra o kadar o kadar alakasız sorular sormasına rağmen bildi. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Bir, bir daha oynayalım ama ne oynayalım bu sefer? Neyi tutalım? Neyi tutalım? Neyi tutalım? Neyi tutalım? Hadi kamera tutalım. Kamera. Şimdi kamerayı tutuyoruz. Yani kamera işi, şey düşüncesinden duruyorum. Tekrar oynaya bastım. Hadi sene. Kamera.
Ses çıkartır mı bu şey?
Kamera ses çıkartır.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Evet.
Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
İyi vakit geçirmek için kullanılır bence de yani kamerada. Şey diyeceğim arkadaşlar, mesela biz daha demin penisi tuttuk. Adamlar bunun aklını yüklerken mesela orada ka- çalışan ka- kadınlar falan ne, ne oluyor ya?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Anlam anlatamadım da. Sen var ya, uyutmuyorum lan seni. Vakit geçirmek için kullanılır hadi.
İçine bir şey konur mu?
Olmaz. Hani ilgisi yok. Hadi kamerayı bil de bak. Hediye, hediyemi alayım.
Evet.
Yok, bilemeyince hediye veriyordu.
Soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi?
He, evet.
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey?
Lan bilirse bile bilmedin diyeceğim, bakayım ne yapacak. Bir kabloya bağlı mıdır? Bazen şarj olurken kabloya bağlıdır herhalde. Eskiden şeydi bu, çok küçükken oynadığımda.
Hmm. İçine girilir mi bu şeyin?
İçine girilmez de babuş. Arkadaşlar eskiden oynadığımda bu şey oluyordu ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bilemezse sana bardak yolluyordu. Biz de hep bilemedim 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 yapıyorduk. Adres diyordu.
Bu şey pil ya da şarjla çalışır mı?
Orada vermiyorduk adresi. Evet. Bilecek ya. Bilecek. yirmi sorudan daha erken bilebilir. Yani bilir cevap vermez.
Peki bu şeyi başkalarıyla iletişim kurmak için kullanır mıydın?
Hmm, bazen.
Ha tamam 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 yaklaştım. E, e, bu şeye bilgi kaydedebilir misin?
Ha yaklaştı. Yani evet, bilgi videoları kaydedebilirsin. Videoya bilgi yazabilirsin.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet. Bazen diyecektim abi ya. Bazen uzaktan başlatılıyor kameralar.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Niye ben bazen demedim? Yani bazen yani bazı kameralar var. Böyle hayvan dev gibi kameralar da var.
Onu kullanarak bilgi alınabilir mi?
Alınır. Abi şu dudaklarına bakar mısınız ya?
E, bir tür balık mı bu?
Ha balık, evet evet.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Benim kafa vallahi enteresan çalışıyor.
Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi?
Bazen aga, bazen yani. Bazen küçüğü de oluyor. Bu ne yapıyor? İçine mi alacak bu böyle salatalarla yenir mi?
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Ee, yapar böyle. Ah kulaklığım. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Ee, evet.
Basacağın zaman... Bu şeyin kolları var mı?
Kolları yok. İlgisi yok kollarının olması. Abi kamera işte, duyuyorsun, biliyoruz, duyuyorsun kamera.
Bunun anteni var mı?
Anteni var mıdır arkadaşlar? Kameranın anteni. Bilmiyorum. Hayır diyelim ya. Kameranın antenini duymadım hiç. Hadi bakalım son, son iki soru.
Peki bunu cebinde taşıyabilir misin?
Evet. Küçük kameralar taşınabilir değil mi?
Oda sıcaklığında sıvı halde midir?
Hayır. Bilemeyecek. Bilemeyecek. beş soru daha isteyecek arkadaşlar.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır. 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 Hayır bilemedin. Hayır.
Bilemedim ya.
Sevindim lan, bilemedin lan. Yarrağı biliyorsun, kamerayı bilmiyorsun lan.
Ama bak bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim.
Ha, beş tane soru daha.
Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım.
Ha bilirsin.
Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha?
Hadi sor lan. Sor.
Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Sor amına. Sor. Sor hadi sor. Var.
Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
Bazen, bazen yani filmlerde iş yapmaya yardımcı olabiliyor.
Hayat kurtarır mı bu şey?
Kurtarabilir.
Sen bunu gerçek hayatta gördün mü hiç?
Evet. Abi kamera işte ya. Anlay anlayıver şunu be.
Sentetik bir madde mi bu?
Hayır. Ne oluyor oğlum? Bonsai yaptı bu da bizi iyice ha.
Kapağı var mı bu şeyin?
Kapa. <laughs> Bilmiyorum bazen. Bilemeyecek. beş soru daha isteyecek.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E, maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa...
Ha.
E, yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım. Bu mu?
Bildi. Helal lan. Ama hayır diyeceğim. Bilmedin diyeceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Bilemedin tabii lan.
Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
He, zor soru vallahi.
Şey, bana bir şans daha versene.
Red Bull içiyorum.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Verelim mi arkadaşlar buna bir şans daha? Verelim. Hadi. Ama bilmedin diyeceğiz gene de. Ha lan bir şans daha istiyorsan ama tekrar oynuyoruz. Ha amına. Aa elim acıdı. Bugünkü videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanalımın ilk videosu olduğu için birazcık e, like atabilirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Like patlama, e, like patlaması değil de arkadaşlar. Like atmanızı istiyorum bu videoya. Beğenip paylaşırsanız ve abone olursanız bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.